Kıymetli dostlar, değerli izleyenler, Yunanistan'ın tarihi Patras şehrindeyiz. Şu anda Patras Kalesi'ndeyiz, tepede zirve nokta. Burayla ilgili bilgiyi ve tarihçesini anlatmak üzere bilgisine müracaat ediyoruz hocamızın. Kim? Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu. Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Hocam Yunanistan'ın dördüncü büyük kenti Patras'tayız. Yani bugün modern anlamda konuşuyorum. Atina, Selanik, Pire'den sonra dördüncü kent. Tabii eski zamanlardan beri varlığını sürdüren bir kent, şehir burası. Ama çok ilginçtir. 805-807 yılları arasında Slavlar Bizans'ın elindeki Patras'ı kuşattıklarında yardıma kimler geliyor? Abbasi halifeliğinden büyük bir donanmanın bölgeye geldiğini kaynaklar söylüyor bize. Sonraki süreçte Venediklerin, daha doğrusu Frank hakimiyeti var. Burada bir Mora Frank krallığının oluştuğunu biz biliyoruz. Özellikle 1207'deki Haçlı seferinde İstanbul'a yapılan seferi kastederek söylüyorum. Tabii ki atalarımızın bu bölgeye gelişi Fatih Sultan Mehmet dönemine tekabül ediyor. 1460'lı yıllarda Fatih buraya gelecek. Fatih'ten sonra oğlu 2. Bayezid'in de burada bir takım askeri faaliyetlerinin olduğunu biliyoruz. Ama Patras böylece Müslüman hakimiyetine girecek. Tabii şunu da söylememiz lazım. Osmanlılar buraya Patras demiyorlar. Balya Badra.
Balya Badra.
Balya Badra ifadesini kullanıyorlar. Aslında Badracık'ta kullanılmış. Bizim mesela Bulgaristan'da Belgradçık gibi bu tarz kullanımımız var.
Evet.
Onu belirtmiş olalım. Tabii iki gündür geziyoruz ya, 2-3 gündür geziyoruz. İşte Modon, Koron, Navare'nin başına gelen olayların bir kısmı buraya da gelecek. Ve özellikle Osmanlı hakimiyetine girdikten sonra 1686 yılına kadar kesintisiz Türk hakimiyeti devam ediyor. Sonraki süreçte bir 30 yıllığına Venedik hakimiyeti kurulacak. Ama bilahare atalarımız burayı yeniden ele geçirip Yunan isyanına kadar, Büyük Yunan isyanına kadar bu böyle devam edecek. Zaten Yunan isyanı ilk patlak verdiğinde mücadeleye başlayan şehirlerden birisi burası. Bu arada belki dünkü yayınlarımızda falan ifade etmedik. Aslında kademeli olarak atalarımız buraya asker yerleştirirken Teşvik maksatlı olarak muhtelif bölgelerden insanları da naklediyorlar. Vergi almayacağını ifade etmek suretiyle cazip hale getiriyor. Mesela dün bazı kalelere Osmanlı-Safevi ilişkilerinde sorun çıkartan bazı aşiretlerin bu bölgeye nakledildiğinden belki bahsetmeyi unuttuk. Aynı bunun gibi cazip hale getirmek için Türk nüfusunun yerleştirildiğini biliyoruz. Ve tabii şu anda rakamlar hatırımda değil ama burası için de geçerli olmak üzere ciddi miktarda Türk'ün yerleştiği, genelde bu Yunan kentlerinin üçte birinin belki yarısı, belki bazı yerlerde daha fazla Türk olmak kaydıyla Müslüman nüfusun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Yunan isyanı sonrasında 1822-23'ten itibaren elimizden çıkacak burası. Daha sonra Yunanlar için önemli bir kent haline dönüşüyor. Şimdi bu kalede 2. Bayezid döneminde yaptırılmış bir caminin minaresinin kaidesine kaldığı ifade ediliyor araştırmalarda. Şimdi onları bulmaya çalışacağız. Kale gördüğünüz gibi biraz büyükçe, biraz dolaşacağız tabii.
Biraz büyük tabi, dolaşacağız.
Ama şehri, modern kenti bu arada çekme imkanımız da olabilir hocam.
Evet.
Zaten biraz sonra da belki bir 15-20 dakika sonra diğer tarafa İnebahtı kısmına geçiş yapacağız.
Orada ayrıca bir video çekelim inşallah.
Tabii onu devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ederim.
Bu kadar mı hocam?
Evet.
Teşekkür. Ben şuradan bir görüntüyle videoyu sonlandırayım.
Tabii ki hocam. Tabii ki hocam. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Değerli dostlar, kıymetli izleyenler, şehir şu anda burçlardan şehri de şöyle bir temaşa edersek, ben size Patras şehrini göstereyim. Burçlardan kalenin şeyi bu. Zirvesi şu anda. Şöyle yanaşırsak, bakın deniz kenarında bir şehir. Oldukça büyük bir şehir gördüğünüz veçile. Evet değerli dostlar, az önce Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu hocamız bu Patras Kalesi ile ve tarihiyle ilgili bilgiler verdi. Habernameden Adnan Zeki Bıyık, saygılarımla.